Evet, zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bu videomuz Minecraft parodileri şehrinde bir gün videosu. Nasıl yeni tablolar koydum. Bence mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Catchbolt. Kedim. Şuraya ne koyayım, bunu kırıyorum. Buraya bu arada ne koyayım?
Kedi resmi.
Bir sürü var ama kedi resminden sıkıldım.
Köpek resmi.
Mesela bak, çok havalı bir şey daha var. Bak, tarihin eseri. Tarihin eseri. Nasıl?
Kötü.
Kötü dediğinizi duyuyorum. O yüzden kırıyorum. Artık bir sürü şey var yani. Yılbaşı modu da var. Yılbaşında artık bir video yaparız. Ne dersiniz? Ne paddle? Merak ettim ha. Aa, su dökülmüş gibi gösteriyor bak.
Evet.
Mesela giderken. Ara su döküldü. Böyle bir video gelir belki. Aras bir de siliyor ya. Aras ne yapıyorsun?
Yeri biliyorum.
Aferin. Böyle sana kol, tamam mı?
Tamam mı?
Evet. Tamam. Minecraft parodilerinde bir gün nasıl geçiyor onu göstereceğiz. Evet, benim evim çok güzel. Adam yapma lan. Benim evim çok güzel. Benim evim çok güzel. Ne lan? Orada kapılar yok ki. Her neyse, her neyse. Gitti lan evden. Aras gel, orası senin evin değil, değil.
Evim işte.
Aras, artık sen benim evimde yaşıyorsun.
Sen motorumu da getireyim.
Sen benim eve getir motorunu. Ama Aras girme içeri. Motorla girme.
Tamam.
Motorla girme, çaresizlik.
Bir tane motorumu getireyim.
<laughs> Kaç tane motorum var?
2 tane.
Tamam, aferin. Bir de şehirde artık karton evler var. Karton evler. Aa bak, sushi. Sushi. Bir gün sushi yemeye gideriz. Sushi nedir lan? Sushi ne alakalı?
Bunlar. Buraya yeşil çıkıyor. Hadi geçelim. Bakalım. Bakalım.
Aras ne yapıyorsun?
Kırmızı çıkıyor.
Bu trafik lambası mı?
Evet.
Allah Allah, ben niye eve koymuşum?
Bak kırmızı.
Ben niye bunu eve koymuşum Aras?
Kırmızı ışık var.
Tamam, ben niye bunu eve koymuşum?
Bilmiyorum.
Allah Allah, dur bazı yerlere şunu yapalım.
Aras ben evden çıkıyorum, görüşürüz.
Ben de evden çıkıyorum.
Hepsini şuraya. Eşek gibi park etmiş. Bu arada sesim şu an gelmiyor olabilir.
Ben ikinci motoruma gideyim.
Sim pero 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 pero. Sim.
Ben ama ben de
Aa, aligatör kafe.
Ben kötü kafeye gidiyordum.
Yo yo, aligatör kafede değilim ben. Oğlum.
Ben seni. Aga bakta mısın?
Aqua Park'ın yakınındayım.
Ben de merak ediyorum.
Sem. Büyük ihtimal şura.
Fakirlerde misin?
Ha. Anam birden içim. Ay, gitti sandım be. Gitti sandım be.
Ben de geldim.
Beya. Beya. Ne haber Beya? Beya, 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 Beya. Burada Hatice Bay.
Ne var?
Lan.
Ne?
Lan.
Ne?
Hatice Bay. Lan.
Ben geldim.
Yoksa yok ya, değildir o, Allah Allah. Çok iyi video. Birden aklıma şu geldi. Çok iyi video demiştim. TSK.
Nereye bakıyorsun oğlum?
Bu arada ona. He?
Nereye bakıyorsun?
Ya Aras bir tut ya. Bir tut ya. Bir dur dur.
<laughs>
Ne di? Aras ne yapıyorsun? Aras o biraz öteye geçti sanırım.
Şuraya. Şuraya.
Ne bileyim.
Buraya.
Ne?
Şuraya.
Aras! Kırma lan.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Ben gidiyorum.
Sim pero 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 pero.
Kahveye gidiyorum. Ben gidiyorum, kahveye gidiyorum.
Entan. Trafik lambasıymış. Lambasıymış.
Ben kahveye gidiyorum.
Traktör. Bu arada bu hiç anam.
Ben
Kahve mi?
evet.
Yok sana kahve mahve.
Ha,
Aras gel birazdan beraber gideceğiz abi evde.
kahveye gidiyorum.
Tam orada otur, beni bekle. Tamam.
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 Tamam. Oturma. Oturacağım.
Tamam. Böyle de yapalım. Şehirde bir iki tane de olsa trafik lambası var artık.
Ben oturduğum için masalarda seni bekliyorum.
Tamam.
Senin ödevlerini de getireyim mi? Ödev yaparsın.
Evet.
<laughs> Şaka şaka, yapma yapma yapma. Ödev şimdi yapmıyoruz arkadaşlar.
Ben getir kafeyi de diliyorum.
Hayır.
Neden?
Niye siliyor? Hayır. O silme şeyini bana ver çabuk. Çabuk geliyorum, onu bana vereceksin.
Hayır lan.
Ne alaka mı? Seni çok alakalı. Neredesin? Aras, küçük masalarda oturdum dedin. Ekstra büyük oturmuşsun. Her neyse.
Bak elimde süpürge.
Parayı ödeyeyim mi? Her neyse, bir kahve lütfen. Tamam. Kahve mahve yok. Pizza ister misiniz? Sushi, mushi, pizza, buzi, kahve, mahve, sahle, çahçe. Tamam kadın be, Allah Allah, anladık.
Hepsini yiyeceğim.
Bunlar da 1 dolar, 50 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 5 dolar, 100 dolar. 100 dolar mı tuttu? Oha be. 100 dolar bak. Aras, kime vurdun?
Ben de bitirdim ya.
Ben kahve aldım kendime, bir de pizza aldım.
Ben de sen bir pizza almak istiyorum.
Çay.
Evet.
Aras, nasıl pizzalar?
Bir de
Pizzalar yiyoruz, pizzalar, mizzalar. Oy. Nara bitirdim. Gitti mi önünde?
Hepsi
Benimki vallah bitti bitti.
Benimki de
Sizin dükkan da 7/24 kapanmıyor maşallah Ali. Bu arada bunu hem Ali hem Efekan hem Arda olarak kullanıyoruz. Vallahi fakir görürse bu videoyu biraz kızar. Aha, polis. S, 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 S. La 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 la.
Bazı
Si, pero, pero. Ben eve gidiyorum beyler beyler. Hayırdır beyler beyler beyler.
Abi.
Pero, He.
Abi. Bak ben geliyorum bir kez.
Ha? Ara sonradan oradan da geliş vardı değil mi? Tatile gitmemizi istiyor musunuz bu arada? Haha, yılbaşına özel çok güzel şeyler var. Yılbaşında mesela bunu falan takacağız şehrin ortasına. Benim evimde de şu, şu ve şu görünüyor.
Abi o önümüzden de gidilir değil mi?
Evet. Yılbaşı eşyaları koyacağız inşallah.
Doğru.
Sen Eymen Bay sana gerçekten T S K. Lan Baysal deyince birden bir anım, yani bir arkadaşım aklıma geliyor da. Acaba ne yazdı? Lan o mu yazdı? Aşkım kabul.
Evde miyiz?
Evet. Lütfen kapıyı kapatın.
Evet.
Kapıyı kapattınız mı?
Kapattık.
Aferin.
Nerede?
Tamam. Nerede miyiz? Neredeyiz?
Gidiyorum. Bak.
Tamam.
Bunları açtın mı?
O zaman. Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Gerçekten mi? Niye açılmıyor ki Aras?
Ben bu kitapta kafa buluyorum.
Hayır. Ne diyor?
Ana açıyor, açıyor.
Acıyorsa vurma lan.
Açıyor, açıyor. Açılmıyor, açıl diyorum.
Açılmaz, açılmaz. Nasıl? Ana. Dur. Nasıl? Sandıklı.
Ben çekme ya.
Aras konuşma. Anlıyorsun. Aras kırma. Niye kırmaya çalışıyorsun her yeri?
Çünkü dinliyorum seni.
Tamam, bu videomuz da bu kadardı. Yani başka bir şey yapabilirsek. Yani speedrun demişti. Ha bu arada Eymen Baysal speedrun demiş. Çık Aras.
Neden?
Tamam, ben de tuvaletimi yapacağım. Ama çıkman lazım.
Açılır mı?
Çıktım zaten.
Bu arada 133. Aras uyu sen de odana git. O ne lan benim, ben ne yapıyorum uyurken? Aras bir baksana bana. Normal uyuyor. Ama bak dur, ama şuraya bak.
Hareket ediyordu.
<laughs> Tamam, hareket etmiyorum. Hadi hadi Aras hadi. Bu yatak dolu. Bu yatak dolu muymuş? Her neyse, niye hareket ediyorum ki? Çok merak ettim. Bu arada çalmıyorum kimseden. Çaldığımı söylüyorsunuz. Benim
Abi süpürge elimde.
Benim kimseden çalma gibi bir lüksüm yok.
Abi. Abi elimde süpürge var. Abi bana. Ne?
Aras tuvalete gireceğim, çık. Gelme.
Benim
Ya Aras!
Benim.
Tam ben tuvaletimi yapayım öyle.
Ben de gideceğim.
Tam ilk ben sonra sen. Aras!
Sadece giriyorum Allah Allah.
Bir saniye dur dur geliyorum. Ben tuvalete gireceğim değil mi?
Evet.
Tamam. Ben tuvaletimi yapayım da gelmesin şu salak.
Bu ne peki?
Osuruyorum ne? Oh. Rahatladım be. Oh. Ana. Oh ne yakışıklıyım valla. Saçıma nasıl dokunacağım? <laughs> Telefon düştü yüzüme. Havluyla silelim elimizi de. Şöyle. Oha. O neydi la? <laughs> Gülüyor. Aras ne oluyor? Aras iyi misin? Aras iyi misin Aras? Aras yapma.
Ne? Osuruk yapıyorum. Osuruk yapıyorum Allah Allah.
Tam yapma osuruk. Nasıl fikir? Nasıl fikir?
Ama oyunda yapıyorum.
Tam yapma.
Ama yapma, nasıl fikir? Bir saniye. Tamam, bu telefonun, yani pardon, teleskopun, yani bir şuraya çıkalım. Ben artık teleskopa buradan bakacağım. Bilirsin. Ulan sen de bir osurma ya. Anam düştüm balkondan. Don. Aşkım çok pardon.
Ben çok eğleniyorum.
Siyah da boyalı levha, bir saniye. Geliyorum. Tamam. Şöyle. Bu ne be? Neyse. Anam teleskopun içine girdim.
Ne?
Heh, tamam. Aa, tamam.
Tamam.
Bu videomuz da bu kadardı. Ama bak bu kadar olduğunu kimse söylemedi. Ne haber? Aşkım çok pardon. Don is.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba.
Asıl sana ne haber? Aras bir gider misin?
Neden?
Buraya cam Aras.
Ne?
Nasıl? He. Tamam. Ben tuvaletten çıkıyorum. Burada kal. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. Evet size tabii ki.
Ben de
Size tabii ki ben Aras'tan abone olup like atmayı, like atmayı unutmayın.
Dedim.